Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Absürt Top Lane serisinin birinci bölümünde ilk şampiyonu Blitzcrank oynuyorum. Hemen invade götürelim takımı diyeceğim. Geç mi kaldım acaba? Giriş yaparken kalmadım bence. Bam güm girişebiliriz hala. Girdiğim ürünleri ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar Absürt, Absürt Top Lane serisi nedir? Ne değildir hemen söyleyeyim ben size. Absürt Top Lane serisi dediğimiz şey arkadaşlar, şöyle söyleyeyim size. Yapacağımız hero'lar top'ta her lane'de hero. Mesela blitzcrank top. İlk serisi Sona top, Janna top. Attığım şu an Fizz top lane gibi hero'lar gelecek demek arkadaşlar. Tutuştur girecektim normalde, unutmuşum. Karşımdaki Yasuo'da tutuştur var. Bakalım neler bizi bekliyor. Burada karşı bir redi almam yok mu acaba? Bakalım. Olabilir. Burada alıyorlarsa karşı redi alabilirim bu arada. Bakalım. Alacaklar mı sizce? Ee, burayı alıyor, evet. Burayı alıyor şu an. Q açtım. Hemen hop. Hop. <laughs> İlk defa ilk... <laughs> Adam bana nasıl sövüyor arkadaşlar. Absürt Top Lane serisi birinci bölüme tekrardan hoş geldiniz diyorum. Bomba gibi bir başlangıç oldu. Yasuo da gülmekten duramıyor. Tutuşturu var Yasuo'nun, o yüzden çok takmıyorum. Şöyle hop gel bakayım kankam, ben de saldırıya... Ben bu arada A D'yim. Biliyorsun değil mi Yasuo? Öyle kolay kesilmiyor A D Blitz. Oy, bayağı eğlendim arkadaşlar direkt. <laughs> Bana sövüyor arkadaşlar, herhalde full topa gelecek. İnanılmaz güzel, inanılmaz zevkli oldu. Vallahi hiç böyle olacağını beklemiyordum. Çalmak bile aklımda yoktu. İyi oldu. Kayn geliyor. O gel gel gel. Gel. Ne yapıyorsun Kayn? O burada. Bizim amma bunu keser. Burada, ammunun orada. Sinir olmuş galiba, belli. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yasuo'ya girdim. Bakın E'yi atacağım. E'miz fazla vuruyor. A D Blitzcrank'in özelliklerinden bir tanesi. İlk kanı da direkt gördüğünüz gibi kesmeyi başardık. A D Blitzcrank bu kadar güçlü. Elo bu arada Silver falan olması lazım. Çünkü Absürt Top Lane serisi absürt şampiyonlardan oluşacağı için çok yüksek Elo'da. İnsanların oyununu mahvetmek istemedim. Zaten düşük Elo'da her türlü taşıyorum. O yüzden bu tür elo'ları da seçmek istedim. Siz de zevkli alacağınız ve oynayabileceğiniz charlardan çekiyorum bu arada. Hani en ideal build'i mesela Blitz top oynayacaksanız bu build'le oynayacaksınız atıyorum gibisinden. Hemen pushluyoruz. İlk kanı da aldık. Kayn var ya, deli sinirli deli şu an. Beklerim Kayn yazalım. Bir, bir deli edelim bir tık. <laughs> Yasuo bir daha geldi lane'e. Şöyle hemen kovalıyorum arkadaşlar. E, E fullüyoruz tabii ki de ilk başta Blitzcrank top'ta. Şöyle E'yi vurdum. Tutuştur attı. Flash atıp ah Q'yu da yermez.
Nope.
Q'yu da yersem kesmiştim ama sıkıntı yok. O da flash'ta kaçtı. Ah be. Çok kötü Q attım. Sorun değil. Hemen gireceğim.
Gördüğünüz gibi giriyor ama E'ye mana yetti mi? Yetti. Hemen girdim. Amumu da gelmiş zaten, öldü. Hop! <laughs> Amma bile alamadan kestik Yasuo'yu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar güçlü bir char'la hiç oynadınız mı? Bence daha önce oynamadınız diye düşünüyorum. Şaka mı oğlum diyor adam. Arkadaşlar inanamıyor o da kendi gözlerine çünkü çok güçlü char. Gerçekten çok güçlü. E nasıl iki yüz kırk vurdu falan diyor. Tek atıyor. Yani kimse bu hasarı bilmiyor. Hemen ne alıyoruz arkadaşlar? Ben size söyleyeyim direkt. Direkt kazma alıyoruz. Üstüne ma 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 mananın şunlarını alıyoruz. Koşuyoruz lane'e tekrardan. Göreceksiniz. Adam bana sövüyor. Mal diyor. Anneme sövüyor.
Sövme anama sövme.
Cahilliğim buradan <laughs> belli diyor. Adamın redini çaldık diye. <laughs> Nasıl sövüyor abi bak bu char'la mesela bu çocuğa reportlasak da ban yemeyecek arkadaşlar. Ben küfretmiyorum. Adama hiçbir şey de demedim <laughs> ama adam kendi kendine deliriyor. Çok güzel. Reportlayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi lane'e geldik. Hemen Yasuo'nun üstüne koşacağız. Yasuo'nun üstüne koştuk. E'yi vurduk. İlk E'miz fazla vuruyor. Bakın saldırı hızımız da var. Sıkıntı yok. Korkmanıza gerek yok. Uzun takasla o yenilmez çalıştırırsa güçlü ama şöyle gördüğünüz gibi damage'i siz biliyorsunuz. Çok kaydı. Kaydığı için sıkıntı. Biraz geri, biraz geri. Neden derseniz kalkanını da alacak ve adamın yenilmezi var. Biraz geri duracağım şimdi. T P avantajım var aslında. Minyon çok olmasa rahat kesmiştim ama adamın minyonu çok. Onları temizlememiz lazım önce. Bir de level alacağız şu minyonları aldığımızda beşe yaklaşacağız. Hemen geri duralım. Lane bizim kucağımıza gelecek zaten. Şöyle kule altı farm alımı da kolay. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Bir normal vuruş. E animasyon iptal E. Hop aldık. İlk E fullüyoruz hızlı gelsin diye. Fight sırasında iki kez geliyor hızlı geldiği zaman. Şöyle tık. Bu arada arkadaşlar Challenger'da bile top lane blitzcrank yapanlar oluyor. Yani yapılabilir bir pick ama oynaması o kadar kolay değil. Çünkü ama şöyle bir şey, hasarı fazla olduğu için insanları şaşırtıyor yani. Karşınızda adam blitzcrank top'ın hasarını bilmiyorsa aa, Amumu geliyor. Aa, tut, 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 tut. Deneyelim. W bastı. Amumu yakalar bence onu. Bakalım yakalayabilecek mi? Ama ben yetişemem. Yakalarsa bile sıkıntı yok. Ben şu lane'i şurada dondurup T P atacağım buraya. Şöyle canım dolsun diye burada şuraya T P attım adam ittiremesin diye. Bir tane de pot alacağım. Okey, burada donduracağım lane'i. İstediğimi yaptım. Şu lane'i burada dondurmam benim için bayağı avantaj. Neden derseniz adam bu lane'e yaklaşmak zorunda, geldiği anda kafasına vururuz. Bildiğiniz üzere. Burayı dondurduk. Ultim de açıldı. Şöyle bayağı bir hasar vurduk gördüğünüz gibi. Yalnız W'su var. O yüzden Yasuo'yu çekmem mantıklı değil. Şöyle last atmaya devam edeceğiz. Çekemem çünkü W'su varken. Mana veren bitireceğiz. Stackleyeceğiz. Sonrasında çok güçleniyoruz. Şöyle farmları da tek eyle alalım. Kaynım dedi çıktı. Oraya da baskına gidebilirdim ama.
Şöyle bastık. W'ye bastık. üç vuruş attık saldırıya devam. Bir E'miz daha gelecek. Sıkıntı yok. Minyondan çok hasar yedi. Bekleyeceğiz. Şuradan bize girmeyi deneyecektir. Gel gel gel. Hop çektim. Hop E'yi bir daha vurdum. Bekledik. Sakin oynadık. Direktman Yasuo'yu kestik. Çok rahat bir şekilde. A, takımdakiler de bana işaret atıyor nasıl kesiyorsun diye. Top lane Blitzcrank dostum bu. Hemen lane ittirelim. Bana kankam sadece bekle falan yazıyorlar arkadaşlar. <laughs> Çok eğleneceğiz ya bu maç. Çok eğleneceğiz. İki kule arası kesmem yok mu? Yok ya. Biraz kuleye vurup. Kuleye bu arada elimiz de vuruyor arkadaşlar. Bakın. Tak iki yüz üçü koyduk. Şöyle bir deneyeyim. Yok. Dodge'da da eyle. Sıkıntı yok. Güzel. Adam ayakkabı ayakkabı almış. Bu arada Yasuo'yu da hafife almamamız lazım. Güçlü bir çar. Ve bot lane'imiz ölüyor. Biraz ciddi oynamamız lazım. Bakalım nasıl taşıyabilecek miyiz maçı. Bakalım neler olacak. Alamet alabiliriz. Alamet aldıktan sonra top kuleyi indirdikten sonra Yasuo ile çok kolay kesip oyunu açmaya çalışabiliriz bu arada. Top lane'de yapmamız gerekenler bu. Erken oyun bitirme videosu istiyorsunuz arkadaşlar. Erken oyun bitirmenin bir numaralı kuralı ilk alameti almaktır. Çünkü ilk alamet size plate altını verir. Ve üstüne üstüne ilk alametin verdiği kule açma etkisi de hiçbir şey vermez. Onu da söyleyeyim size. Yasuo buradan devam etmiyor. Ee, bakalım orada yakalanacak. Bu arada W'muz saldırı hızı veriyor arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. W bastığımız zaman daha hızlı vuruyoruz. Pasif, ultimizin pasifi de tak tak yıldırımları indiriyor. Şöyle vuralım. Yasuo mid'e gitmiş gördüğünüz gibi. Hop, atak cancel yaptık. Tamam, Yasuo geldiği an üstüne koşacağım, gireceğim. sekiz level'a yedi level, adam fena değil level'da yine. Ve buna da vurduk. Hop şuna da şöyle tak indirdik mi? Hemen alametin orada görüş alıyoruz. Bizim takıma da yardım amaçlı. Jungle'ınıza yardım edin tapta çok öndeyseniz. Yapmanız gerekenlerden bir tanesi bu. Geldim kankam. Selamünaleyküm. Çekemeyiz. Hem minyon arkası hem de kalkanı var zaten. Çekmek imkansız gibi. Ben mana veren stacklemek için sürekli normal vuruyorum zaten. Bu bir, bayağı güçlü bir şey oluyor. Mana veren stacklenince. Dive girebiliriz aslında ama Ammu'nun canı da full aslında. Şöyle denedim. Oo, kalkanı son saniye, kalkanı yok. Ben bir tanklayayım. Ammu da girecek. Hop tak. Çok kolay bir şekilde kestik. Gördüğünüz gibi dive bu kadar kolay atılıyor. Dive atmak hiçbir şey aslında. Hop pushlamaya devam. Kayn geldi. Gördüğünüz gibi flash'ta kaçtım hemen. Kayn beni kovalayacaktır. Ammu'ya çeksem mi? Yo, Ammu'yu niye riske atalım ki? Şöyle base atma numarası yapalım. Şurada şey numarası yapalım. Hop gel bakalım Kayn'cım. Attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs> Kayn'ı da kandırdık. Böyle tık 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 tık. Kayn'ı da üzerimize çekip çekip kandırıp öldürdük. Şimdi gezgin çizmesi alacağım. Gezgin çizmesinden sonra arkadaşlar bir Tiamat alacağım. Lane push için hemen Tiamat'a gidiyorum.
O Q tutmadı falan diye ağlıyor. Kesin tutmamıştır. He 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 diyoruz. Hemen lane'imize koşuyoruz. Evet arkadaşlar, lane'e geldik. Tak tak. Bir de şunu alalım. Tak. Bütün farmları ittirdik gördüğünüz gibi. Hemen şurada birilerini arayalım. üç yüz mana olmak üzere. Alameti bu arada tapa açmamız lazım. Şu kuleyi almamız lazım. Ammu ile birlikte. Bu kuleyi anca buradan alıp oyunu bitirebiliriz. Çünkü bizim bot lane biraz kötü durumda gibi. Kassen'in kasıyor. Bu durumu ben hiç beğenmedim. <laughs> Kassen'in kasması gelmiyor. Bakın W basıp saldırı hızından yararlanıp direkt kuleyi almaya çalışıyoruz. Bakın nasıl vuruyoruz. Of of, çara bak. Direkt kule terminatörü üçlü kuvvet de alabilirim bu arada. Hop bir tane vurduk. Reddi de yaktık. Aa, Kayn geliyor. Yardım lazım. Şöyle Ammu'ya çektim. Ammu da zıplattı. Onu kestik. Şuna da vuralım. Daha pasifim var. Kesemezler. Bekliyorum şöyle. Hop onu da kaldırdık. Hop indirdik ikisini birden. Çok rahat bir şekilde arkadaşlar. Hepsini kesebiliyoruz. İlk kuleyi verdik bu arada. Burada bottan. Çok kötü oldu. Neyse buradan kuleyi aldık. İkinciye gideriz. Böyle Ammu ile buraları ittirelim. Şöyle R'ledim direkt bütün farmı ittirmek için. R'nizi ittirmek için kullanabilirsiniz. T P'm var. Bota gidebilirim ama daha yedi saniye var. O yüzden şu anlık yapabileceğim bir şey yok oraya. Şöyle vuralım kuleye hızlı hızlı. Bakın Blitzcrank'le W açınca kuleyi böyle iki üç saniyede alıyorsunuz derken öleceğim mi? Vurdu, çok güzel. Şuradan çıkmamız lazım artık. Aa geliyor. Geliyor Yasuo geliyor. Kaç kaç kaç. Gezginim var. Yakalayamaz herhalde. Çekebilirim. Kayn de geliyor. Keseriz gibi geliyor. Şurada baitleyebiliriz. Çektim hemen bakın. Zıplattık. W bastık. Tutuştur yedim. Ah be, tutuştur yemesem belki. Oy, onu da kestik. Ölmeden hemen <laughs> kaçmayı başardık. Çok iyi oldu bu. Şimdi hemen bota falan roam atıp botu kazandıracağım. T P var, bota geleceğim. Yazalım. Takımın biraz umutlandıralım. T P var, bota geleceğim dedik. Şimdi bunu aldık. Üstüne can aldık birazcık. Haşmetli alalım. Şimdi mid'e gidip bot lane'i biraz kesip oyundan düşürmek lazım. sekiz iki Miss Fortune Ammu ile birlikte C C Change'e sokup kesebiliriz. Şuradan. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hızlı koşun. Ammu oradan yetişemez gibi ya. Xerath'ı çektim gördüğünüz gibi.
Kaçamaz kurtulamaz Kıbrıs polisinden.
Hop. Hop. Xerath'ı saniyelik kestim. Ammu'nun skill değmedi ama Xerath'ı gördüğünüz gibi direkt tekledik. Buna bana bitince daha da hızlı tekleyeceğiz. Aa burada geliyor. Aa ne yapıyor? Ammu da yapıştı ona. Buraya flash atarsa ben de burada bekliyorum. Nereye kaçacak merak ediyorum. Kayn öldü arkadaşlar. Şuradan da geldim. Kimi çekeceğim? M F'i istiyorum ama Kassen'i de şuradan çekebilirim. Yasuo'yu çekmek istedi. Çünkü orada Yasuo boş. Gördüğünüz gibi fazla vuruyorum. Kaçmam lazım. Öldüm ama.
Bizim takım yok çünkü arkada. Ammu da ölecek. Normal, bizim takımın arkada olmamasından dolayı öldük. Sıkıntı değil. İtemleri bitirince daha da güçlü hale geleceğiz. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Akali midde oynadı ama öldü. Yardımcı olmaya için T P attım ama olamadım. Şöyle dodge'luyoruz hemen gördüğünüz gibi. Hop. Q'yu atmanıza bile gerek yok. iki saniyede kesebiliyorsunuz gördüğünüz çarı. Hemen şöyle gidelim. Taptaki eksi alalım. Minyonları alalım. Onlar önemli bizim için. Kastel'in burada onu kesiyor. Gel buraya gel. Hemen gördüğünüz gibi Kastel'in de flash deyip susturup kestik. Şurayı da alacağım. Taptaki minyonlara gidiyorum şimdi. yedi yüz altın aldık. dokuz birlik bir performansımız var ama oyunu yenebileceğiz mi hala tam bir şey diyemiyorum. Çünkü bot lane'imiz bir yedi üç altı gördüğünüz gibi. Tapa geldik. Bana veren stacklemeye devam ediyoruz. beş yüz stack oldu gördüğünüz gibi. Stacklemeye devam arkadaşlar. Aldık hemen Haşmetli'yi. Şimdi üzerine bir ebedi gideceğiz arkadaşlar. Ebedi gidince can, e, canımız çok daha fazla. Aslında şeyi de alabiliriz. Ebedi harici üçlü kuvvetli ama ebedi alacağım şimdi. Ebedi iyi gider. Ama çok güzel oynadı orayı. Şimdi Drake'e koşuyorum arkadaşlar. Takıma yardım etmem lazım. Takım yeniliyor çünkü normalde. Hemen yardım edelim. Güzel, Amumu da killleri almaya başardı. Ah, Kayn burada. Kayn gel bakalım bebeğim. Kayn bebeğim. Şu hızlandırma olmasa ah seni var ya. Yerdim ama yerdim ama. Gel buraya gel. Kaçıyor ya bizden. Yarın yokmuş gibi kaçıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Minyon olmazsa şurada çekip keseceğim. Gördüğünüz gibi hasar bayağı fazla. Oy!
Yeter lan yeter! Yeter!
Adama son dakika patlattığı ultiyle direkt kesmeyi başardık. Yani felaket bir hasar var. Felaket. Felaket bir hasar var. Base'den de çekiyoruz. Şurada pustum. İlk geleni keseceğim direkt yine. Ama bence Jinx'e giderler. Bana gelmezler, o yüzden Jinx'in oraya gideceğim. Evet, gördüğünüz gibi Jinx'e gidiyorlar gördüğünüz gibi. Bana devam eder mi? Etmez. Ama ben yakalarım galiba. Aa, yakalayamadık. Yardım lazım bana. Serhat burada. Selamünaleyküm. Hemen çekeceğim. Çektim, R'ledim. Hadi vurun. Ah be. Eğim gelse onu da kesmiştik. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, şimdi doğdum. Kastelini kesmemiz lazım. Biraz Amumu da trolledi. Herkes trolledi. Burada red'i almak istiyorum. Bence benim işime daha çok yarar gibi. Jinx W ile aldı. Allah be yani. Abi o adama çaldırmamam gerekiyordu onu. Ben dedim üç yüz on üç vuramaz da W'su fazla vuruyor. Şuradan hemen kapamaya çalışacağım gördüğümü. Kim varsa. Alamet aldılar, bu sıkıntı. Şurada bir W bastım. Biri var mı diye bakıyorum. Şuradan gelecekler gibi hissediyorum.
Miss Fortune'u görmeden bir kör bir çekeyim. Hemen gördüğünüz gibi Miss Fortune'u tekledim çektiğim gibi. Çektiğimiz adama acımıyoruz. Bir tek kaslarını teklemem sıkıntı. Onu da tekleyeceğim. Böyle kritik attığımız zaman nasıl vuruyor Blitz görüyor musunuz? Üstten böyle elini kaldırarak vuruyor. Kasların midde bizim çocuğa giriyor. Geldim geldim geldim. Devam etmiyor. Benden korkuyorlar bayağı ya. Benden bayağı korkuyorlar. Şöyle şurayı da pushlayalım. Deneyeceğim şuradan bir tane. Gelirse diye. Yok gelmedi. Görmeden denedik. Jinx yine öldü galiba. Evet öldü. Gördüğünüz gibi. Trolleyeceğini söylüyor. Sıkıntı yok bizim açımızdan ama yani. Oyun taşımamız biraz zorlaşıyor sadece. Xerath skillini kullandı. Allah. Ah be, onu da az kalsın kesecektim de unlucky oldu bir tık. Hepsi Akali'ye koşuyor. Akali farkında değil. Orada ölecek. Evet gördüğünüz gibi öldü. Ben de şuraya bir T P koşup aslında buradankileri kessem mi diyorum da. Yani aa, burada Miss Fortune var. Miss Fortune'u direkt yakalayıp kesmek istiyorum. Hemen gördüğünüz gibi Miss Fortune'a üç vurduk. Zaten çok kolay bir şekilde kestik. Kaslarım bana geliyor. Yardım lazım burada. Bir tık. Gelirse devam ederse kestirebilirim bizim takıma. Şöyle hop E'yi vurdum. Ammu yakalarsa sürekli C C'den çıkamaz. Ama Ammu onu kesebilir mi bilmiyorum. Geri çıkıyor. Helal helal helal, güzel. Güzel bait dedik. Ben de koşuyorum buraya. Ben şeyi yakalayacağım. Yasuo ile oynasalar ben Xerath'ı yakalarım. Gördüğünüz gibi Xerath'ı da kestik. Şimdi burayı da kestik. Şimdi baron alma zamanı. Şimdi baron alma zamanı. Çaldırmazsam mı? Çarpı var mı? Var. Çaldıracağımı da düşünmüyorum. Ben Kayn'ı zonlayacağım. Hemen baron alalım. Gördüğünüz gibi barona da çok fazla vuruyorum. Hepsini kesmeyi başardık. Kayn nerede bilmiyorum. Şuraya bir ward atayım. Burada değil. Tamam, Kayn bilmiyor bile bunu aldığımızı. Hemen alalım. Sonra ben Ammu baron alıyoruz. Bu üçlünün baron aldığını <laughs> çok görmezsiniz böyle. Bu üçlünün aynı takımda olduğunu bile nadir görürsünüz. Çok garip bir üçlüyüz ama baron aldık. Güzel oldu. Blue'yu, Ammu'nun Blue'su var. Biz mi alsak? Get bakayım bitiyor mu süresi? Bitmiyor. Daha yeni almış. O yüzden alayım. Yoksa salardım. Maramına bitti. Maramına bittikten sonra çok daha güçlüyüz. Bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar can biçen gidiyorum. Tekime tek katmak için, bekleme süreme bekleme süresi katmak için bakın nasıl uçuyoruz artık bu dakikadan sonra. Drake'i almamız lazım. Bu Drake ulti bekleme süresi için önemli. Koşuyorum. Kayn'ı çekmek istiyorum ama yaklaşmıyor. Bakalım şuraya. Şuradan girip birini çekmek istiyorum.
Ah be, kayna dayanım ama olmadı. Ammu çaldı mı? Ammu çok güzel çaldı. Hemen Kassadin'e tek atacağım. Çıktı, tamam, okey. Kassadin'in ultiyle öldürdüm. O da öldü. Pentam var. Hoppa, hepsini birden kestik. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde girdiğimiz her yeri kesiyoruz. W fullledik. Kuleyi de bu arada tek atarız. Blitzcrank kulelere de fazla vuruyor. E ile arkadaşlar dört yüz seksen yedi artı kırk dokuz vurdum. Şaka mı? Kuleye üç vuruşta kuleyi indireceğiz galiba. üç buçuk K canı var gerçi de. Bakın şimdi kuleye bir normal, bire tak. Kule direkt zaten yamuluyor. Hemen Yasuo'ya koştum. Ne yapıyor anlamadım. Direkt tek yedi o da. R attım. Hop, bir tane daha yumruk. Gördüğünüz gibi tek attık yine. Ya Muramanalı blitzcrank aklınıza gelmez ama bayağı O P bir çar. W basıp şimdi hızlı vurmaya başladık. Şöyle çektim. Hop, bir tane normal. Aa, vuramadım. Stun yedim. Çıkalım hemen. Kuleden çok it diyoruz. Tamam, güzel. Kalkanımız da geldi. Okey to. Zar zor da olsa taşıdık. elli altını da almaya başladık. Hemen başardık bu arada. Başladık değil. Hemen hasar tablosuna gidelim arkadaşlar. Bakalım nasıl vurmuşuz. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da gördüğünüz gibi yirmi üç K hasar vurmuşuz. Karşıya altı K vurmuş. Bizim dörtte birimiz bile vuramamış neredeyse arkadaşlar. Dörtte birimiz vurmuş tabi de öylesine söylüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve videoyu yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.